Yani İsmet İnönü e, döneminin hemen başında büyük bir sıkıntıyla karşılaşıyor. İkinci Dünya Savaşı ve bununla ilgili tedbirler almak durumunda. Karartma uygulamaları var, kara borsacılık var ülkede. Yani ülke kendince bir, bir takım tedbirler alıyor. Yani çok sıkıntılı bir dönem arkadaşlar. Bakın gazete haberinde de ekmek karneyle tatbik edecek deniyor. Karneli yıllar olarak da bilinir. E, haliyle bu sürecin e, tabii ki e, olumsuz geri dönüşleri de olmuştur. Hani bu yılın sonuna kadar. İşte devlet de kendince bir takım e, tedbirler alıyor. Bunlardan bir tanesi Milli Korunma Kanunu'dur arkadaşlar. Ee, özellikle Türkiye'deki e, bu sıkıntılı dönemde fiyatların hızla arttığını görmekteyiz. Kara borsacılar çoğalıyor. Enflasyon beklentileri artıyor. Halk ciddi sıkıntılara e, girince on sekiz Ocak bin dokuz yüz kırkta Milli Korunma Kanunu kabul ediliyor arkadaşlar. Ve bu şekilde e, hükümetin e, İsmet İnönü döneminde e, arkadaşlar ekonomiyi denetleme yetkisi e, kazanmış oluyor. Üretimin denetiminden, çalışma saatlerini düzenlemeye, ihtiyaç hasıl olunca bazı malların stoklanmasından, tüketimi engelleyici tedbirler almaya kadar çok geniş, e, kapsamlı bir kanundur arkadaşlar. E, bunun dışında başka gelişmeler var mı diyeceksiniz. E, yine önemli bir gelişme müstakil e, grup kurma çalışmaları vardır arkadaşlar. E, tabii bu önemli bir e, durum. Çünkü e, artık e, arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dokuz yılında e, şunu hissediyor ülke. Ya bin dokuz yüz yirmi üçte biz Cumhuriyeti ilan ettik. E, bin dokuz yüz yirmi dörtte ve bin dokuz yüz otuzda bazı girişimler var ama ülkede e, siyasi parti veya herhangi bir şekilde denetim organı yok. Ve e, Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar e, yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde yirmi bir kişilik bir e, arkadaşlar müstakil grup kurulması kararı e, alınıyor arkadaşlar. Bunun dışında valilerin aynı zamanda il başkanı olması kaldırılıyor arkadaşlar. Yine parti müfettişlikleri kuruluyor arkadaşlar. Yine İçişleri Bakanlığı'nın aynı zamanda genel sekreter olması e, arkadaşlar kaldırılıyor ve bir şekilde bu müstakil grup Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri içerisinde seçilip yine e, hani e, parti programının e, düzenli yürütülüp yürütülmediği, demokratik anlamda sıkıntıların olup olmadığını denetleme amacıyla e, görevlendiriliyor. Ta bin dokuz yüz kırk altıya kadar, yani savaş döneminde e, aynı zamanda ülkede e, demokrasiler açısından ilginç bir dönemdir. Hani siyasi parti olmayınca parti kendini denetleme için bir e, grup kurma ihtiyacı hissetmiştir arkadaşlar. Evet, e, bunun dışında bu dönemde yine önemli bir e, gelişme varlık vergisidir.
E, tabii Milli Koruma Kanunları çerçevesinde yeni kaynak arayışı içerisine girmişti. Bununla birlikte e, o dönem içerisinde bazı insanların haksız arkadaşlar gelir kazandığı üzerinde yoğunlaşıldı. Ve e, bu duruma bir çözüm olarak da yeni bir vergi tasarlandı. Bu varlık vergisiydi. E, tüccar ve emlak sahipleriyle geliri yüksek düzeyde olan çiftçilerden bir kereliğe alınacaktı. Ve bunu ödeyemeyenler e, vücut e, şeklinde hani e, çalışarak arkadaşlar e, bunu karşılayacaktı arkadaşlar. E, hatta bunun Aşkale, Erzurum'un Aşkale ilçesi bu konuda oldukça e, önemlidir. E, özellikle bu gayrimüslim vatandaşların bu dönemde bu, bu konuda arkadaşlar e, ön plana çıktığını görüyoruz. Bakın şu gazete haberine bakın. Aşkale yolcuları tıpkı Uludağ seyahatine çıkar gibi giyinmişlerdi. Ayaklarında golf pantolonları, gözlerinde kar gözlükleri vardı diyor. Ee, tabii ki mesela e, son dakikada bu vergiyi ödeyip de serbest bırakılanlar da olmuştur ama vergiyi ödemeyip de e, Aşkale'ye veya başka yerlere çalışmaya gidenler de olmuştur. bin dokuz yüz kırk ikide kabul ediliyor arkadaşlar. Ama daha sonra e, özellikle çok ciddi sıkıntılar baş gösterince bu vergide kaldırıldığını göreceğiz arkadaşlar. E, bin dokuz yüz kırk dört yılında arkadaşlar. E, bu tabii başarısız bir girişim diyebiliriz. İstenildiği kadar, en azından umulduğu kadar bir vergi e, toplanamamıştı. Burada bakınız gazetelerden e, görseller var. E, bu buraya Aşkale'ye gidenlerden mesela görüntüler var arkadaşlar. Yine bu dönemdeki e, en önemli unsurlardan bir tanesi e, köy enstitüleridir arkadaşlar. Ee, özellikle parti devlet bütünleşmesi süreci denilen bu tek parti döneminde e, köydeki özellikle insanları eğitmek, e, onları mesela yapmış oldukları işi daha kalifiye yapması için e, düşünülen bir projedir arkadaşlar. E, tabii bu çok tartışılmıştır. Cumhuriyet döneminde de çok tartışılmıştır. Hala da çok tartışılmaktadır arkadaşlar. Özellikle e, tabii ki ikinci Meşrutiyet'ten Cumhuriyet'e kadar pek çok eğitimcinin görüşü alınmıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında mesela John Dewey gibi önemli eğitim bilimcileri gelmiştir Türkiye'ye. Ve köy öğretmeni yetiştirmek bir lüzumlu hale gelmiştir. Ee, özellikle bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Milli Eğitim Bakanı Necati, Mustafa Necati Bey döneminde Denizli'de, Kayseri'de köy muallim mektepleri kurulmuştu. Yine bin dokuz yüz otuz altı yılında Saffet Arkan'ın bakanlığı döneminde de yine Eskişehir'in Mahmudiye köyünde eğitim kursları açılmıştı.
Şimdi burada amaç ne? Köyü kalkındırmak, kültür seviyesini yükseltmek. Bunu tabii ki kalifiye bir şekilde e, yapmaktı arkadaşlar. E, Saffet Arıkan döneminde İlköğretim Genel Müdürlüğü'ne atanan İsmail Hakkı Tonguç döneminde de bu projeye arkadaşlar e, köy enstitüleri adı verilmiştir arkadaşlar ve on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk yılında da e, arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmişti. Tabii, e, tabii bu hani sadece enstitü dediğimiz, köy enstitü dediğimiz sadece hani böyle teknik dersler değil, hani e, dinlemeli, uygulamalı derslerinde yoğun bir şekilde e, yapıldığını görmekteyiz. beş yıllık köy okullarını bitirenler bu okula e, şey bu okulda görevlendiriliyordu ve bu arkadaşlar öğretmenler için görev yirmi yıl görev yapmak mecburiyeti vardı. Tabii eli kalem tutan öğretmenler değil de daha ziyade e, hani bu tarımı en e, modern şekilde nasıl yapar, bununla birlikte aynı zamanda düşünüp yazar şeklinde e, bu projenin e, bütünü idi arkadaşlar. Ama e, bir müddet geçtikten sonra e, köylü kentli ayrımı yapıldığı, işte komünist ideolojinin aşılandığı, kadroları Marksist sol görüşlü öğretmenlerin oluşturduğu, karma eğitim ve enstitülerin yükünü köylüler çektiği yönünde eleştir, eleştirilerinde ortaya çıktığını görmekteyiz. Demokrat Parti de zaten iktidara geldiğinde bin dokuz yüz elli dört yılında e, köy okullarını öğretmen okulları olarak değiştirerek köy okullarına, e, köy enstitülerini kapatmıştır. Yine bu dönemdeki e, önemli e, aslında sorunlardan bir tanesi toprak reformudur. Biliyorsunuz e, aslında e, tarımla geçinen bir ülkeydik. E, haliyle tarımın geliştirilmesi öncelikli idi. Hani o dönemde de savaş yaşandığını düşünün. Dünyanın en çok ihtiyaç duyduğu şey nedir? Gıdadır. E, gıda için köye ihtiyaç var, tarıma ihtiyaç var. Köy enstitülerinin bir devamı gibi düşünün. Köylünün de topraklandırılması kanunu. E, bin dokuz yüz kırk'da, kırk ikide özellikle Saraçoğlu hükümeti programında köylüyü topraksız, toprağı da köylüksüz bırakmayacağız yazmaktaydı. Ama bin dokuz yüz kırk beşe kadar bu kanunun çıkarılamadığını ama on bir Nisan bin dokuz yüz kırk beşte çiftçiyi topraklandırma yasasının meclise sunulduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi Demokrat Parti'nin aslında e, Halk Partisi'ne eleştiri getirip de hani ikiye ayrılmasının, e, partiden ayrılmalarının, dörtlü takrir sonucunda ayrılmalarının e, aslında bir nedenini de bu tasarı oluşturmaktadır arkadaşlar. Ve çok partili hayata geçiş e, çabalarının aksamaması ve seçimlere dönük beklentiler yüzünden bu uygulama imkanı bulamamıştır. E, ne olacak peki?
Bu toprak reformuyla bir kere topraksız çiftçi topraklandırılacaktı. Dağınık olan topraklar birleştirilerek tapulaştırılacaktı. Toprağın parçalanması önlenecekti. E, işletilebilecek tarla toprakların alt ve üst sınırları belirlenecekti. Yine kiraya verme, ortakçılık ve e, tefecilik gibi yöntemlere son verilecekti ve teknik olanaklardan yararlanacaklardı bu reform e, neticesinde ama dediğimiz gibi olmadı. Niye e, olmadı e, gibi sorular e, soruyorsunuzdur mutlaka. Dediğim gibi az önce ifade ettiğim e, nedenlerden dolayı. Şimdi tabii bu dönemde size İsmet İnönü döneminde yaşanan e, en önemli gelişmelerden bir tanesi İkinci Dünya Savaşı. altı yıllık bir süreç, hemen hemen altı yıl diyelim. Nedenleri var, katılan devletler var. E, tabii bunlara çok ayrıntılı e, girmeyeceğiz. Çünkü bizim için önemli olan hani bize etkisi arkadaşlar o dönem için. Ama e, şunu söyleyelim. E, Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz e, ağır sonuçları vardı ve imzalanan anlaşmalar e, aslında tam anlamıyla bu konuyu kapatmamıştı. Yeni yeni sorunları ortaya çıkarmıştı. E, bu Almanya, İtalya gibi devletler, daha sonra mesela istediğini alamayan Bulgaristan gibi devletler e, arkadaşlar bir şekilde e, yeni bir savaşın beklentisi içerisine girmiştir. Burada da tabii önemli bir işlev görmesi gereken Milletler Cemiyeti'nin de yeterince faal olamadığını görmekteyiz. Ee, yine daha önce Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki çizilen sınırlarda hani yeterli özenin gösterilmemesi de sınır soruları ve etnik çatışmalara neden olmuştur. Bununla birlikte dünyada artan bir şekilde ideolojik, e, özellikle saldırmacı e, ideolojik yaklaşımların ön plana çıktığını görüyoruz. İşte Almanya'da Nazizm, işte İtalya'da faşizm, Rusya'da komünizm gibi. E, haliyle e, hepsinin amacı daha güçlü bir duruma, daha güçlü bir konuma gelmek. Yine bin dokuz yüz otuzdan sonraki bu ekonomik darboğazı aşıp da dünyanın e, arkadaşlar hakim gücü olabilmekti. E, burada tabii ki mihver devletleri Almanya, İtalya ve Japonya oluşturmakta. Müttefik devletleri ise Fransa, İngiltere ve Sovyet Rusya oluşturacak. Daha sonra bu bloğa Amerika Birleşik Devletleri ve birçok devlet daha katılacağını söyleyebilirim. Türkiye'de müttefik devletlere katılacak. Ee, Sovyet Rusya ile başta Almanya e, birlikte hareket ediyordu ama dönüp Almanya'nın Sovyet Rusya'yı işgal etmesi e, daha sonra e, aralarında anlaşmazlığa neden olup müttefiklere e, geçmesine neden olacak e, Sovyet Rusya'nın arkadaşlar. Bu savaşla ilgili şunu söylemekte fayda var. Ee, özellikle Almanların korkutucu bir e, güce sahip olduğunu görmekteyiz ama bazı yanlış politikalar ki Rusya'yı mesela Rusya'ya saldırması gibi işte e, yanlış politikalar e, Almanya'yı e, savaştan e, mağlup ayırmıştır arkadaşlar. E, Fransa'yı işgal etmiştir. İngiltere, Londra'yı bombalamıştır arkadaşlar. E, Balkanlarda, Baltıklarda çok ciddi bir şekilde ilerleme sağlamıştır ama e, yine nitekim Japonya'da mesela Amerika savaş üssünü bombalamıştır, Pearl Harbor. Bu tip gelişmeler yaşansa da arkadaşlar netice itibariyle e, arkadaşlar Amerika özellikle Birleşik Devletleri'nin savaşa hani aktif bir şekilde katılmasıyla birlikte bu savaşın da e, galibi yine müttefik devletler olmuştur. Bu savaşta Türkiye'nin e, konumu e, sürekli tartışılmıştır. E, Türkiye tabii tarafsız kalmak istiyor çünkü buna ne ekonomik anlamda, ne askeri anlamda, ne siyasi anlamda hazır değil. E, ama e, tabii büyük devletler iki tarafta Türkiye'nin arkadaşlar ya savaşa girmesini istiyor ya da tarafsız kalmasını istiyordu. E, tabii böyle bir savaşın içerisinde tarafsız kalmak veya savaşa girmemek de çok olağanüstü bir çaba sarf ettirmek gerekiyordu ve bu anlamda İsmet İnönü'nün, tarihçilerin geneli e, bu konuda İsmet İnönü ile aynı fikirdedir. Yani katılmadığımız e, yararımıza olmuştur ve e, bizim için e, faydalı olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Tabii e, burada şunu da söylemekte fayda var. E, hani yanı başımızda mesela e, İtalya hani saldırgan ve yayılmacı bir tavrı var. E, Arnavutluğu işgal ediyor, on iki ada elinde. Yine e, Afrika'ya, e, Orta Doğu'ya gözünü dikmiş. E, Akdeniz'i kontrol etmeye çalışıyor. E, yine üstte Rusya var, Boğazlar, e, sıcak denizlere inme düşüncesi. Her zaman Ruslar tehlike. E, burada tabii e, Türkiye İngiltere ile yakınlaşmanın doğru olacağını düşünüyor arkadaşlar. Ve on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye, İngiltere ve Fransa arasında karşılıklı e, yardım anlaşması imzalanıyor. Tabii e, burada e, önemli bir gelişme, hani bu üç devleti birbirine yakınlaştıran önemli gelişmelerden bir tanesi Hatay meselesidir. Hatay e, meselesinde arkadaşlar e, bu devletler bizim yanımızda e, oldular ve işbirliği sağladılar ve bu anlamda da e, Türkiye'nin hani bu devletlerle sıcak ilişkiler e, gerçekleştirme çabaları da olmuştur. E, biliyorsunuz Musul meselesinde İngiltere'nin yanında yer alan Milletler Cemiyeti'ne soğuk bakmıştık. Yani bu dönemde bizim yanımızda o Batı'ya hani aslında biz e, entegre olmaya çalışıyoruz ama ikiyüzlü politikaları bizi biraz yıldırıyor. Sıcak davrandıklarında biz de zaten elimizden geldiği kadar o dönemde arkadaşlar e, elimizden geldiğini yapmaktaydık. Tabii e, Almanya ve Sovyet Rusya'nın da yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda bir saldırmazlık anlaşması imzaladığını görüyoruz. E, tabii bu Türkiye için e, önemli bir durumdu. E, Yani Sovyet Rusya ile yakınlaşma ihtiyacı duyduk. Hani çünkü Boğazlar konusunda, ama Boğazlarla ilgili e, Sovyet Rusya'nın e, talepleri bizi e, başka mecralara itmiştir. Tabii yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk yılında İtalya Yunanistan'a saldırıyor. E, bu Türkiye'yi endişelendiriyor. Yunanistan da Türkiye'den yardım istiyor ama Türkiye yardım etmiyor Yunanistan'a. Ve e, İngiliz Başbakanı Churchill, Almanya'nın İngiliz sömürgelerine yönelik saldırgan tavırları yüzünden de e, Türkiye'ye bir mektup yazıyor bin dokuz yüz kırk bir otuz bir Ocak'ta ve Türkiye'nin artık mihver devletlerine karşı savaşa girmesinin her iki devletin çıkarına olacağını söylüyor arkadaşlar. Biz de size destek vereceğiz diyor. Ee, Almanya'nın Balkanlar işgali, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin buna engel olamaması karşısında tabii Türkiye'de e, bir takım askeri hazırlıklar yapıyor ama daha temkinli e, davranıyor. Bulgaristan da bu sırada harekete geçiyor. E, ama daha sonra iki devlet arasında saldırmazlık paktı imzalandığını görüyoruz. Yani gergin bir e, ortam var. Yine Hitler'in e, İsmet İnönü'ye bir mektup yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Ve herhangi bir e, arkadaşlar saldırı olmayacak ama bizim tarafımızda savaşa gir diyor Hitler de. E, ve bu sırada Irak'ta Alman yanlısı bir hükümet kuruluyor ama bu da çok kısa süreli oluyor. Türkiye bu Türkiye'den bu hükümete en azından destek verecek alanları kullandırmasını istiyor e, Hitler. Ama Türkiye buna hani olumlu cevap vermiyor. Savaşa girmek istemediğini belirtiyor. E, ama e, netice itibariyle e, Balkanlardaki kazanımlarını korumak isteyen Hitler'in daha ileriye gitmek istemiyor. E, ve on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Türkiye-Almanya saldırmazlık paktını imzalıyor. Yani Türkiye iki tarafa da bir şekilde e, yani ne yapıyor? Göz kırpıyor arkadaşlar. Ve e, Casablanca'daki konferansta arkadaşlar bin dokuz yüz kırk üçte artık Türkiye'nin ka-, savaşa katılması isteniyor. Ee, yine bin dokuz yüz kırk üçte Adana'da Churchill'in İsmet İnönü ile bir araya geldiğini görüyoruz. Yine e, Quebec konferansında e, artık Türkiye'nin e, e, Balkanlardan açılması istenen Türk hava sahası ve alanlarının kullanılmasının ve Almanya'ya Türkiye'ye sattığı kromun durdurulmasının istendiği görülüyor arkadaşlar. Yani Türkiye'de artık e, ne yapılıyor? E, bir şekilde bu sorumluluk alması isteniyor arkadaşlar. E, Roosevelt Churchill ikinci kez Kahire'de e, bir araya gelince e, yine İnönü'yü davet ediyorlar. E, ve e, Şubat bin dokuz yüz kırk dörde kadar Türkiye'nin savaşa katılması gerektiğini e, arkadaşlar söylüyorlar ama e, İsmet İnönü tabii ki bu e, savaşa katılma teklifini, yani Amerika İngiltere'nin isteğiyle kabul ediyor aslında. Ama diyor ki bazı bir takım şartlarımız var. Bu şartları görüşmek için Ankara'da yapılan toplantıya e, arkadaşlar e, bakıyor, karşılayamıyorlar İngiltere ve Amerika Türkiye'nin şartlarını. Savaşa tekrar katılmama yönünde karar alıyor İsmet İnönü. Yani bakın bu görüşmelerden, bu baskılardan, e, bu politik manevralardan İsmet İnönü bir şekilde kurtulmayı başarıyor ama e, artık e, mü, mü, yani müttefiklerin baskısı neticesinde iki Aralık bin dokuz yüz kırk dört tarihinde